Emin misin? Son kararın mı?
Ben çıkar. Kanka çok kötüyüm. Selamlar sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün kendimi 24 saat boyunca canlı canlı gömdüğüm bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Yine kendi mezarımı kendim kazdığım bir video. Arkadaşlar Ahmet ve Devrim burada. Ben bu tabutun içerisine geçeceğim. 24 saat boyunca bu tabutun içerisinde kalacağım. Eğer 24 saat boyunca bu tabutun içerisinde kalabilirsem benim bir gün boyunca ikisi de kölem oluyor arkadaşlar. O gün istediğim her şeyi yaptırabiliyorum. Her bir saat boyunca beni buradan çıldırtmaya çalışacaklar. Asıl olay o. Beni burada rahatsız edecekler 24 saat boyunca. Her bir saatte onlardan bir şey talep etme şeyim var. Çünkü biliyorsunuz burada yastık var. Bir tane de çarşaf var arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Yani burada yemek falan yok 24 saat boyunca. Her bir saatte bir şey isteyebileceğim. Bakalım neler olacak. Devrim burada. Ben diyorum aklınız varsa beni buradan çıkartmaya çalışın. Eğer beni çıkartamazsanız 24 saat boyunca size zulüm yaparım. Ahmet de sonra. Ahmet nerede bu arada?
Sıçıyordum geliyorum Tugay.
Lan içinde tut lan buraya gelince halledeceğiz.
Bu telsizde de içeriden haberleşeceğiz. Şimdi gömülmeye gidiyorum. Arkadaşlar ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin.
Edenin arvadı.
Az sonra beni gömdüklerinde Mişa'nın tepkisini çok merak ediyorum. Baksana ne yapıyor bak. Aga be.
Aga be. Mişa tamam gel tamam çıkaracağız biz onu. Gel buraya gel. Sen buraya gel.
Hadi git. Bir şey istersen sen de gel.
Ebelik.
Bak. Mişa. Beni burada gömüyorlar. Hakkını helal et. Bir şey bana da bana nasıl bakıyor çok komik lan. Şu anda gömülmeye başlıyorum. Eğer ki bir saatte beni buradan çıkartamazsalar bir tane talebim olacak. O zaman içlerinden geçeceğim işte. Kamera ya te, ananı Hayır. Hayır. Kamera, kamera burada mı orada mı tam bilmiyorum ama her neyse siz ben size bakıyorum tamam. Ben gelemem. Arkadaşlar hepimizin zaten sonu bu da. Yani çok farklı bir duygu ya. Şu an içeri sadece toprak kokuyor ve çok baskılı bir hava var. Burayı anlatamam. Daha yarım saat bile olmadı. <laughs> Ne bakacağım. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Aa, senin sesin niye bu kadar içten, dolu dolu, sanki toprağın altında değilmiş gibi geliyor acaba?
Sanki şu an toprağın altındaymışım mı acaba?
Yok bu kadar rahat geldi ki sesiniz yani bir an şey yapamadım. Neden acaba toprağın altında değilmiş gibi konuşuyor dedim.
He, e, benim benim için zor olan hiçbir şey olmadığı için bu zamana kadar her şeyi yaptığım için burada da fazla zorlanacağımı düşünmüyorum bebeğim.
Bekle ecelin geliyor kardeş. Seni bu toprağın altından kolay kolay çıkarmayacağım haberin olsun.
Sen benim ye.
Alacağım baba Ee, Tugay Bey başlıyoruz acaba haliniz hatırınız nasıl aşağıda? Yaprak kımıldamıyor lan koyayım. Araştıracağım kardeş seni şimdi sen rahat ol orada.
Arkadaşlar başlıyormuşuz. <laughs> Hakkınızı helal edin. Hepinizi çok seviyorum lan.
Etmiyoruz. Yok. Edenin evladı.
Size demedim lan. Canım takipçilerime dedim. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Yine bir çılgın videoda. İnşallah başımıza bir şey gelmez diyoruz videonun daha ilk bir saatinde. <laughs> Aynen helallik alıyorum.
Allah Allah kabul etsin kardeşim.
Bu zamana kadar kanalda kalbini kırdığım, üzdüğüm biri varsa çok özür diliyorum şimdiden. Canımsınız. Hepinizi çok seviyorum.
İnşallah haklarını helal ederler.
O da etmiyordur.
Şimdi tab- sabah sabah Tugay'ın karnı acıkmıştır tamam mı? Ben bir açlığı ne durumda falan bir sorayım ona.
Bir kontrol edelim, bir bakalım.
Bir kontrol edeyim ona göre ben ona bir yumurta vereyim. Şimdiden bir çay gönder. Belki kahve ister kahve vereyim.
Be! Ya a**ın hayvanı ya.
Kardeşim açlığı falan nasıl iyi misin?
Oğlum korkutuyorsunuz ya. Zaten her tarafım toprak kokuyor.
Vallahi de. Kardeşim açlığı falan nasıl iyi misin?
Ne o? Bir dakika.
Aç mısın? Açsan ona göre vereceğim.
Ne o? Yok aç değilim abi.
Haşlanmış yumurta. Hazır mısın?
De, de. Ya. <laughs> Daha bismillah ya.
Kardeşim istiyorsan çay göndereyim, kahve vereyim.
He?
Ha bunu da al.
Kola var, meyve suyu var.
Ya şuraya bak ya.
Bak soğuk soğuk sabah sabah iyi gider.
Soğuk çay eski bak.
Soğuk çay.
Eski çay bir de o.
İstemiyor mu?
İstemiyorum.
Bak emin misin? Bir daha böyle bir teklif sunmam.
İstemiyorum. Kanka istemiyorum. Ne olur.
Vallahi de.
İstemiyorum.
Al.
<laughs>
Kafasını vurdu içeride. İyi misin?
Boruyu niye hacatıma doğru yaptınız? Hacatıma çay döküldü.
Allah'tan soğuk sıcak istiyor mu bir de? Sıcak getireyim.
Yok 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 vallahi bu çok iyiydi gayet şu an doydum. Yalnız şimdi şöyle benim bir saatim doldu.
Bir saat. Çay kahveyle bir saati geçirdin. E peki bundan bir saat sonra şurada 20 saatimiz daha var.
Şimdi benim bir tane bir şey isteme hakkım var artık doğru mu?
Evet canım evet sen iste.
Benim talebimi söylüyorum. Ahmet pantolonunu çıkartıyor ve videonun başından sonuna kadar öyle devam ediyor.
Allah
Oğlum.
Oğlum ya. Arkadaşlar şu kaldığımız duruma bakar mısın? Keşke orada ben olsaydım yani şu an.
Woohoo! Hadi Ahmet donunu çıkart.
Tugay Bey talepleriniz gerçekleşiyor.
Bakmak ister misiniz?
<laughs> Ahmet'in götünü gördüm. <laughs>
Devam edeyim mi? Twerk yapayım mı?
Tugay Bey bir saatlik isteğiniz sadece Ahmet'in donunu çıkartmaktı. Doğru anlıyoruz değil mi?
Aa, bir de şimdi sana Hazır mısın?
Şimdi senin bir saatte bir tane hakkın var. Sen o bir tane hakkını Ahmet'te doldurdun.
Tamam. Tamam. İçeri ağır derecede yo şey yumurta kokuyor. Her tarafım yumurta kokuyor. Leş gibi kokuyor burası.
Daha burada köpek mamasından tutun, marazın bokuna kadar. O da o kokuyla idare edeceğini zannediyor. Ben içeri neler dökeceğim neler haberi yok.
Ya sirkesinden tutun kahvesine kadar, kolasına kadar hepsi.
Oğlum çok komiksin ya.
Ya oğlum ne yapayım ya adam soyun dedi soyunduk işte.
Yukarıdan bir şeyler yapıyorlar ama.
Oğlum bu açık değil lan.
Yine bir şeyler geliyor. Ay. <laughs> Ne bu leylek boku mu?
<laughs> Leylek boku. Al karga boku geliyor.
Ya hayır ya. Hayır hayır.
<laughs> bılık bılık düşüyor bak bir de bok gibi iniyor arkadaşlar aşağıya şu an.
Nasıl nasıl?
Kanka çok pis kokuyor. Arkadaşlar ketçaplı mayonez Tugay'ı sever misiniz? Dibine kadar sıyırdılar ya. Şu Üstümün haline bakar mısın? Resmen üstüme gergedan sıçmış gibi ya. Lan toprağın altında insana huzur verin lan.
Sirke. <coughs> Uykum açıldı. Tugay Bey.
Toprağın altında huzur verir be.
Al sana huzur.
Allah sizin belanızı versin. Sirke dökülür mü ya? Ya sirke dökülür mü ya? Bunun içinde olsanız anlarsınız şu an aşırı iğrenç derecede kokuyor. Kanka bu kadar olmaz ama ya.
Şu an içeri öyle berbat durumda ki tamam mı? Yani oradan nasıl kalabiliyor ben hayret ediyorum. Bunda gavur inadı mı desem, it inadı mı desem ondan bir şey var herhalde.
Adanalı ondan.
A- Adana inadı. Adana'ya selam. <laughs>
Ulan inat değil mi? Buradan hiçbir şekilde çıkmayacağım.
Bu buradan erkenden çıkacak tamam mı? Çıkmak zorunda yani. Yoksa 24 saat Tugay'ın kölesi olmak. Ne bileyim.
Vallahi ben çekemem yani.
Yal bağlar üstümüze biner falan.
Adamın teknikleri çok yani aklına bin türlü şey geliyor. Her şeyi yapabilir yani.
Arkadaşlar inanılmaz derecede şu an bir koku var içeride. Başım ağrımaya başladı. Allah çarpsın şu an başım çok fena ağrıyor. Boğulacağım içeride. Yani buranın içerisini tahmin edinsene. Bir içeriye sirke döküldü, yumurtalar döküldü, ketçap, mayonez döküldü. 10 dakika kaldı. Bir saatim doluyor. Vallahi nefessiz kaldım.
Kara Toprak Cemiyeti Hizmetlerinden selamlar.
Aleykümselam 10 dakikanız kaldı. Hepsini saydım. Size öyle bir ceza geliyor ki ağlayacaksınız.
Dakikanız doldu. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazır ve nazırız. Ee, şartları koşullara bekliyoruz.
Ahmet'e söyle. Altında atlet bile kalmasın. Üstünü komple çıkarsın.
Ulan oğlum sen bela mısın? Ben <laughs> Yani anladım da yani
<laughs>
Sadece ben niye yapıyorum? Devrim niye duruyor burada?
Ağlama, soyun.
Yapacağız hadi bak.
Ahmet soyun. Soyun! Ee, Tugay Bey bakabilir misiniz yukarıya?
Oldu mu? Cam, camdan bak camdan.
Keşke yukarıda olsaydım ben de görmek istiyorum çünkü.
Hazır mısınız?
Ya kardeş daha ne dökeceksiniz? Her şey döküldü zaten.
Arkadaşlar kahve ama kahve de değil ha. Direkt kahveyi döktük suyla karıştırdık göndereceğiz yani.
Ama ne geliyor çok merak ettim. Aa, o ne lan?
Kahve. Soğuk kahve.
Kahveniz hazırlandı gönderildi Tugay Bey.
Devrim Bey elinde e, telefonunuz var da ıslandı biraz.
Ne- Nasıl anlamadım. He?
Telefonunuz diyorum sanki biraz hasar gördü gibi bunda.
Yani benim cebimde de bir şey var ama.
E, Devrim Bey telefonunuzu şu an kuruluyorum merak etmeyiniz.
Çok teşekkür ederim.
Sizlere ayıp olmayacağını bilsem burada kusacağım ya. O derecede inanılmaz bir içeri bok kokuyor resmen leş.
Tugay Bey. <clears throat>
E, Efendim canım.
Biz sabah kahvaltısını tam olarak almadığınızı düşündük de size sabah kahvaltısının olmazlarından bir tanesini gönderiyoruz. Hazır mısınız?
E, tam olarak neydi beyefendi?
Böyle kana kan katan şey, kana kan katan ne var? <laughs>
Cana kan katan işte pekmez ya.
Beyefendi göndermeseniz olmaz mı? Zaten içeri bok gibi yani. Sürekli bir şeyler dökmek zorunda değilsiniz ki yani.
Bu öyle değil. Siz şimdi toprağın altında olduğunuz için kemikleriniz çürüyebilir, etleriniz falan kanınız çekilebilir.
Bu böyle bir şey yani bak hiç.
Ya bak hiç bu biraz sulandırılmış pekmez. Hatta direkt böyle alın gitsin yani. Böyle o bardağın içini yalayabilirsiniz. Temiz bardak ben ucundan.
Allah senin belanı vermesin tamam mı? Bak size bak beni dinleyin. Buradan var ya 24 saat durayım. Allah çarpsın size var ya yarın öyle kötülükler yapacağım. Öyle şerefsizlikler yapacağım ki ağlayacaksınız.
Sen inanıyorsun yani orada 24 saat durabileceğine.
Yok. O ne lan? Ha.
Sen hangi kanaldasın ha?
Oğlum biri bağırıyor lan sen hangi kanaldasın diye.
Haydi bunu bunu
Oğlum bir tanesi hatta girdi lan. Adam küfür ediyor. Kamyoncu galiba.
Nasıl ya?
Oğlum telsize işçiler girdi lan.
Arkadaşlar hepinize kolay gelsin.
Az daha indir diyor.
Ses geliyor sana.
Abi sesim geliyor mu?
Ben oraya mafa falan getirdim ama.
<laughs>
Mafayı kaybetmesin ya.
Ne diyorlar?
Yine bu şekilde çektim dükkan.
Telsizi kapattım. Dayanabildiğim kadar dayanacağım lan. Arkadaşlar. İçeride, içeride dayanabildiğim kadar dayandım. Vallahi bak şu an yani o ko- en son konuşmamın üstüne bir yarım saat falan geçti ama dayanamıyorum artık nefes darlı bir de hastayım. Kendimi çok kötü hissediyorum. Ya bunun içindeki kokuyu falan baskıyı tahmin edemezsiniz. Beni buradan çıkarın. Beni buradan çıkarın.
Ne yapalım anlamadım.
Kanka beni çıkartın ben bayılacağım burada. Şaka yapmıyorum Allah çarpsın bak. Allah çarpsın diyorum. Vallahi bak.
Ben aa bak şey geldi. Bir bak.
Oğlum atmayın artık vallahi diyorum bak.
Düşün bize vereceğin cezaları 24 saat kölen olacağız.
Yok yok vallahi deja meza yok.
Emin misin? Son kararın mı?
Beni çıkar. Kanka çok kötüyüm.
Şuradan hava vereyim mi? Şu borudan mesela gel üflüyorum.
Oğlum ciddi diyorum bak Allah çarpsın diyorum lan. Kanka çıkar. Arkadaşlar şuranın leş durumuna bakar mısınız? Her tarafım çok kötü durumda. Kanka yapacağınız iş değil ama çıkartın diyorum ya.
Yo ne alakası var? Ne alakası?
Ne döküyorsunuz marazın maması? Oğlum çıkartın çıkartın vallahi çok kötüyüm ya. Ya oğlum hadi çıkartın vallahi bak nefessiz kaldım kanka ya. Toprak dökülüyor ya.
Lan tutsun oğlum.
Arkadaşlar ben aşağıda zulüm çekmişim ama <laughs> bu da burada.
Daha be daha beter oldum yani.
Bu da bu da sizi burada eğlendirmiş bayağı.
Daha Vallahi çekiyorum.
Şuraya gömüldük. Yani şu videoda çok büyük emek var ciddi anlamda. Şimdi burada hangar vardı biliyorsunuz bu arada onu hiç söylemedim sizlere. Burada hangar vardı. O hangarları kaldırdık. Neler yaptık. Bak demirleri hala burada. Bu demirlerin vidaları vesaire sökülecek. Yani burayı kaldırana kadar ne çektik? Ardından burayı kazana kadar neler yaptık? Yani yine kepçe yaptı ama biz uğraştık. Sonuç itibariyle burayı bir tekrardan kapatacağız. Ve şurada da bir sonraki videoyu gösteriyorum sizlere. Sığınakta daha doğrusu yer altında bir gün yaşamaya çalışacağım. Bir sürü o videonun spoilerını sadece bununla vereyim ama içerisi inanılmaz derecede aksiyonlu ve imkansız şeyler olacak. Sadece gördüğünüz yer yer altı ama daha neler olacak onun içerisinde. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Ahmetciğim.
Bay bay.
Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu kadar yani emek veriyoruz. Sizler de hani 10 dakika izliyorsunuz. Bir like atmayı unutmayın. Kanalımıza buradan abone olabiliyorsunuz. Buradan diğer videoları da izleyebilirsiniz. Çok aksiyonlu videolar kesinlikle kaçırmayın. Öpüyoruz sizleri cansınız. Bay bay.